Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Ülker Dido Gold inceleyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl. Ee, ben bu ürünü yeni gördüm. Ürün çıkalı e, bir on beş gün falan oldu herhalde. Ee, ürünün fiyatı üç T L idi ben aldığımda. E, otuz altı gramlık bir ürün. E, Ülker Dido Gold. E, tasarımını ben çok beğendim. Şöyle ürün tasarımına baktığınız zaman ambalajı çok iyi. Ben ambalajını beğendim. Buradan bir artı bir puan aldı. E, ama e, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim ki e, ben Gold serilerini çok beğenmiyorum. E, bundan öncesinde de gene Eti'nin e, Gold gofreti vardı. Onu denemiştim. E, çok yoğun e, karamelize beyaz çikolata sevmiyorum. Bakalım bu ürün nasıl? Daha önce e, hiç test etmedim. E, ilk kez deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl? Hemen ürünümüzün paketini açalım. Evet, şöyle ürünümüzü çıkardık. Ürünümüz bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok yoğun bir karamelize e, kokusu geliyor. Hemen tadına bakıyorum. Evet arkadaşlar, ürünün tadına baktım. Ürünün tadı gerçekten mükemmel. E, ben bu ürünü çok beğendim. E, açıkçası e, Gold ürünlerini beğenmiyorum ama bu e, Gold ürünü gerçekten güzel olmuş. E, benim favori ürünlerim arasına girdi. E, Ülker e, Dido Gold e, gerçekten tadı güzel olmuş. E, benim bu ürüne puanım on üzerinden on. E, diğer e, videolarımı izlemeyi unutmayın. E, isteklerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir video.